Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, e-futbol P E S oynayacağız. E, hesabıma gireyim. Hesabımda hesabımda Neymar'ın sağ kanatta adını bilmediğim bir kişi var. Stoperim, stoperim, sol bek ve sağ bekte biraz güçlü. Sol kanatım, sol stoper. Arkadaşlar üç, üç, üç bin, üç yüz elli üç bin liram var. G falan. Onunla e, onu biriktirip onu biriktirip Messi almayı düşünüyorum. Şimdi sizlerle bir maç atalım. Şöyle. E-futbol ligi diyelim. Oynamak isteyenler e-futbol yazıp girebilir. Evet, şu an başlıyor. Fransa. Güzel. Çok güzel bir takım geldi. İlerleyelim. Bir dakika. Tamam. Şu sesi biraz açayım.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Tamam.
Galatasaray against France.
Oo, Neymar Junior var adamların. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Çok iyi oynadığım söylenemez. Çok da güzel oynamıyorum yani. Daha yeni yükledim. Mourinho var. Güzel oynadığım da güzel oynuyor diyemiyorum. Çünkü daha yeni yükledim. Yani yükledim, birkaç oyuncu aldım. Oo, minicik. Ah, çok güzel gol geliyor arkadaşlar. Kafasından direklere sekti. Ben topu görmedim. Kurtardı sandım. Şöyle. Aa, adamlar güzel oynuyor. Uf, fake attı bu. Şöyle. Aa, hata yaptım, hata yaptım, hata yaptım. Şöyle düzelttim hatamı. Hop. Biraz kötü oynuyorlar. Şans ama nasıl kötü oynuyor? <laughs> Güzel oynaması lazım adamın. Çocuk galiba bot olmasını umuyorum. Şöyle bir arkası. Evet. Vurdu. Ah. Minicik kalmıştı arkadaşlar. Şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. <laughs> Minicik bir şey kalmıştı. Sol adı. Ah, yeni bir atak. Neymar vurdu. Gol. Neymar Junior. Mükemmel bir gol.
Evet, böyle bir hava pası ve gol. Adam yarma yemiş. Tam göremedim galiba. Yarma yemiş galiba, bakalım. Kaleci yok.
Score for Galatasaray after twenty minutes is number twenty-two, Neymar.
Bacağının yanından geçmiş. Pepe diyor. Adamlarda Pepe var arkadaşlar. Pepe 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 geliyor. <laughs> Oradan anlayabilirsiniz. Hocam faul yok. Faul verin hocam. Adam, adama hava pas atmıyordu. bir sıfır. Adamların Neymar olsun. Bak yemiş. Şöyle güzel bir hava pası. Neymar. Neymar hazırlandı. Neymar baktı kaleye. Şut ve üstten çıktı. Güzel bir denemeydi. Arkadan annemin sesi falan geliyor. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok güzel şutlar kaçırıyorlar. Neymar, herkes çalım manyağı Neymar. Neymar. Uy! Gol olsaydı arkadaşlar. Mükemmel bir goldü. Ben kendime şöyle. Uy! Mükemmel bir gol. Kardeş ne yapıyorsun? Kardeşim geldi arkadaşlar. Geldi yanımda oyun oynuyor. Mükemmel bir gol. Kim attı göremedim. Siz görmüşsünüzdür inşallah. iki sıfır. Böyle bir maç olacağı düşünsenize, böyle bir maç oluyor. Ve iki sıfır yeniyoruz. Ligde. Ama olması imkansız. Diyemem yani. Allah bilir.
There will be three minutes added time.
Şu an ikide bir adam değiştiriyorum. Gol gelecek. Hoppa. Şöyle. Evet. İlk yarı bitmiştir. Güzeldi.
Now on sale in the stadium.
İkinci yarıyla devam ediyoruz hızlıyla. Adam değiştirmiyorum çünkü her şeyim çok iyi şu an. Adam değiştirme isteği yok şu an. Fransa yener diye düşünüyordum. Çok güçsüz çıktı. Yani en kötü adamımla bile böyle çalımlar atıyorsam.
Neymar. Neymar biraz sessizlik yaptım. Özür dilerim, unutmuşum videoda aldığımı. Ve gol. Mükemmel bir gol. Bu adam çok benziyor. Bizim de öyle değil ama şeyde Messi'ye benzetiyorum ben arkadaşlar. Neyse, çok güzel bir videoydu. Hepinizi sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.